Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'den alabileceğimiz en iyi 3x3 zeka küpü olan Kübirik 3x3'ün 2020 modelini açacağız. Paketi şu şekilde gördüğünüz üzere. 56 mm bir küp. Stickerlı bir küp. Ve bu küple ilgili QİYİ SAİL W olduğu söyleniyor. Hatta şu şekilde bir odaklasın. Barkodunda QİYİ yazıyor. Büyük ihtimalle Qiyi'dir. Bakın. Üretim no QİYİ 2020 yazıyor yanında. Evet, paketini açabiliriz şimdi küpün. Açtım paketini arkadaşlar. Şu şekilde zeka küpümüz çıkıyor. Oo, çok gevşek çıktı içinden ya. Biraz gevşek çıktı içinden ya. Nasıl oluyor bu? Çok gevşek galiba bu. Ya da bana öyle geliyor. Bir de şu şekilde paketimizin içinde bir tane çözüm kılavuzu çıktı. Burada 3x3 zeka küpünün bakayım nasıl bir metotla anlatıyor. Şu şekilde upuzun bir destan yazıyor burada. Şurada Türkçesi yazıyordur. Aynen. Şu şekilde küpün parçalarını tanıtıyor ilk başta şurada. Şu şekilde durumları göstererek aynı şekilde yapmamız gereken algoritmaları söylüyor. Ne algoritması var burada? Çömez metodu var burada arkadaşlar. Burada CFOP'tan hiçbir şekilde bahsetmiyor. Aslında bu küpten alırsanız direkt çömez metodunu da şuradan öğrenirsiniz işte şu kağıttan. Şu şekilde küçücük bir kağıt yanınıza taşıyabileceğiniz minimal bir şey aslında. Çok açıklayıcı yazmıyor aslında ama gayet iyi. Şimdi küpe geçelim. Şu şekilde biraz açık geldi. Ve hafif bakayım. Yağlı içi bir de birazcık. İlk başta şu şekilde bir renklerine bakın. Yani mavi ile yeşili gayet iyi ayrımı. Turuncu ile kırmızı da kameradan gözüktüğünden biraz farklı. Sarı ile beyaz da gayet iyi idare eder. Şimdi bir döndürüşlere geçelim. Çok aşırı gevşek küp ya. Corner katı şu şekilde bayağı bir iyi alıyor şuradan. Kaç oluyor?
50'den garanti alıyor. Bu şekilde. Biraz güç harcamamız lazım. Ama yarılardan çok rahat bir şekilde alıyor. Aşırı rahat bir döndürüşü var küpün. Biraz sesli sadece. Bunun da. Parça şu şekilde dönüyor. Biraz gevşetme, sıkmamız lazım bizim bunu. Tabi her kişiye farklı çıkabiliyor yani. Arkadaşım almış mesela bunu. Ona da sıkı çıkmış. Herkese farklı çıkabiliyor ama şu şekilde döndürürken corner twist olabiliyor. Biraz rahat oluyor. Ama yani bu küple yarışmaya katılır mı? Bence katılınır yani. O kadar da kötü değil. Bence Kübirik'in çıkardığı en iyi küp bu. Bunun 2019 modelinin de arkadaşımda var. Ona baktım, o biraz zor dönüyor. Biraz gevşetince de onu şu şekilde parçasının altından gevşetince de şey oluyor. Bakalım hiç yay sesi var mı? Yok. 2019 modelinde hem yay sesi var. Gevşetince hem de yani şu gevşekliğe getirince şey oluyor. Patlıyor küp çevirirken. Bununla bakalım, tırtıklı bir hissi var mı? Yok yani kusursuz bir küp değil. Ama çok da kötü değil yani. Kötü değil küp. İyiden bir tık üst. Döndürüşleri gayet iyi. Bir çözüm yapalım hemen çömez metoduyla. CFOP'u da daha yeni öğreniyorum. Kağıda yazarak öğrenmeye çalışıyorum. O yüzden. Evet, hemen başlayalım. Şunu bir. Yani çömez metoduyla yeni başlıyorsanız yapabilirsiniz. Ben zeka küpünü geçen seneden beri yapıyorum. İnşallah daha da gelişeceğiz. Onu koymadık yerine. Evet. Ne diyordum? İnşallah daha da gelişeceğiz. Ben çok bilgili olmadığım için yani CFOP'u falan ben daha yeni öğrendim böyle bir şey olduğunu. Ben de diyordum neden ben bu metotla işte 30 saniyenin altına düşemiyorum. Meğerse çömez metoduyla yaptığımdan dolayıymış. Yani CFOP diye bir şey zaten ben biliyordum da ne olduğunu bilmiyordum. Araştırdım. Asıl öyle çözülüyormuş zeka küpü. Ben de yeni yeni öğreniyorum CFOP'u. CFOP zor bir şey değil aslında. Cross, F2L, OLL ve PLL olmak üzere 4 tane kısımdan oluşan bir çözüm metodu.
Ben de öğreniyorum işte. Kağıda yazarak öğreniyorum. Daha F2L'i yeni öğrendim. Şimdi OLL ve PLL kısmındayım. Dediğim gibi ben daha geçen sene başladığım için küpe direkt YouTube'a işte 3x3 zeka küpü nasıl çözülür yazdım. En basit çözümlerden, en kısa videolardan bu kadar öğrenebildim. Ama küpümüz yani cidden daha iyi. Stickerları da dandik bir sticker değil gibi gözüküyor. Yani tırnağımla çıkartmaya çalışınca çıkmıyor. Mesela Kübirin 2x2'nin stickerları hızlı dönmüyor Kübirik 2x2 tabi profesyonel zeka küpleri gibi. Ama döndürmeye çalışınca da tırnağınız stickerlarına çok takıldığı için stickerları çok kopuyor. Bu corner twist hiç olmadı. Corner cut'ları falan çok iyi. Reverse'ine bakalım. Bak reverse'ü biraz berbat. Biraz değil, çok berbat. Bakın şuradan bile zor alıyor. Şuradan almıyor mesela. Benim kırtasiye küpü buradan alıyor. Bakın. Allah. O da aynıymış ya. Bir an elimde GAN 356 XS var <laughs> gibi hissettim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha da videolar gelmeye devam edecek. Ben aslında bugün Kübirik 5x5'in kutu açılımı yapacaktım. Ama daha bunu da yeni aldım işte az önce gidip. Ama gittiğimde Kübirik 5x5 bulamadım. Tüm hepsi vardı. 7 vardı, 6 vardı, 4 vardı, 3 vardı, Pyraminx vardı, bir de 2x2'si vardı. 5 yoktu. Ben zaten bunu alacaktım. Ama bunun kutu açılımı bugün koymayacaktım. 5x5'inkini bugün koyacaktım. Bu da bugüne kısmetmiş. Videoyu atacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere tekrardan. Bay bay.